Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Need for Speed Most Wanted'da tam olarak kaldığımız yerden değil ancak devam ediyoruz. Ee, en son paramız bitmişti. Mitsubishi'ye bayağı modifiye çekmiştim. Şimdi şey yapacağım. Ee, Victor'la yarışacağım. Onu Supra'ya çökeceğiz. Bu Mitsubishi'yi de yedekte tutacağım abi. O sırada şey yapacağız. Bounty kasıyoruz işte. O sırada da gideceğim. Ondan sonra da biraz para kasarız. Şu anda böyle oturduk. Bekliyoruz. Bounty kassın diye yani dümenden. Tolfa'dan bekliyoruz. Ee, bu arada her gün neredeyse canlı yayındayım Kick'te. Bunun adresini henüz vermek istemiyorum. Kick adresini henüz paylaşmayacağım. Ee, birazcık bekliyorum bakalım nasıl olacak işler, nasıl şekillenecek diye. Ee, ancak size Kick platformuna bekliyorum. Belki bana denk gelirsiniz. Ee, niye böyle saçma sapan bir şey yapıyorsun diye soracak olursanız da canım öyle istiyordu. <laughs> Güzel bir açıklama. Ee, onun dışında Kick'te yayın yapıyoruz. İşte YouTube'da işler iyi ilerliyor bence. Ee, bir tık daha düzene oturtursak işleri rahatlayacağız. Onun haricinde başka ne söyleyebilirim diye düşünüyorum. Ee, ne oluyor ha? Onun dışında lan arabalar patlıyor, ne oluyor? Bir tane daha geliyor. Onun haricinde e, Kick'in dışında da zaten spor yapıyorum düzenli olarak elimden geldiğince. Onlar da iyi gidiyor. Ee, birazcık rahatsızlığım var. Geçmiş olsun dilediğiniz için teşekkür ederim. Rahatsızlığımı da atlatabilirsem daha iyi olacağım inşallah. Onun dışında bir sıkıntı yok. Her şey gayet güzel gidiyor. Ee, bakalım nasıl olacak yani. Şu anda da bekliyoruz. Biraz daha kasmak için ama biz böyle çok uzun sürecek ya. Şu iki yıldız olsun da şu ikinci seviyeye gelsin ya, heat seviyesi. Daha kolay kasalım diyeceğim. Aynen ilerliyor, tamam. İkinci seviyeye atar biz herhalde. Bunu böyle bekleyeceğiz. Şu an acaba kıpırdamadığım için mi? Kaplamalar yüklenmediği için. İlerideki kaplamalar yüklenmedi. Gerçi oyun iki bin dört yapımı. iki bin beş mi? iki bin dört mi? iki bin altı mı? O civarlarda bir şey. Haydi bakalım. Ee, Böyle bekleyeceğiz artık. O değil de benim acil PlayStation Plus bir de Xbox Game Pass üyeliğime ihtiyacım var ya gerçekten. Çok güzel oyunlar gelmiş var ya. PlayStation'da videosunu çekersin, bilgisayarda da yayınını yaparsın belki. O, o kadar güzel. Ama PlayStation'da sadece şey, e, kusura bakmayın. Saat biraz geç oldu, uykum da var biliyorsunuz mu? Ee, Xbox'ta da sürekli şey, Xbox diyorum. Gerçi Kick'te sürekli şey yayını yapıyorum. Minecraft yayını yapıyorum. Başka bir oyun oynamak istemiyorum açıkçası. Ne diyeceksiniz? Ya o bilmiyorum. Diğer oyunlar bana izlenmez gibi geliyor çok fazla. Minecraft hep bana daha böyle ilgi çekici geliyor. Ya mesela ben şahsen başka biri olsam millet Minecraft'ta ne yapıyor diye bir döner bakarım yani. Ama kalkıp yani Kick'te de Need for Speed Most Wanted izlemem mesela. Ya da atıyorum e, Kick'te ne bir şey izlemem. Kick'te genelde şeyler izliyorum işte FIFA yirmi beş, G T A beş, Call of Duty Black Ops, R D R falan filan. Bakın ikinci seviyeye geldik abi. iki dakika sonra takviye geliyor. Aha bunlar benden gidiyor. Benim bunları yakalamam lazım. Hemen ben bunları yakalayayım. Bunlar benden uzaklaşırsa sıkıntı. Lan benden kaçıyor. Şuraya bak. Normalde benim polisten kaçmam lazım. Ben polisi kovalıyorum kaçmasın diye. Dur gitme bir yere. Lan oğlum cooldown verme. Gel. Niye beni satıyorsun? Neyse dur şu gelsin. Lan gel hadi. Heh. iki dakika tur atacağız artık. Bu bunun da sonu hayır değil ha, ben size söyleyeyim. Of. Çok güzel çarptı. Ben düz gideyim, yakalarsa yakalar, yakalayamazsa yakalayamaz. Sıkıntı yok. Arabanın önü mahvoldu. Bu arabayı güzel modifiye çekmek istiyorum ama <clears throat> Supra'yla da devam edebiliriz, Victor'ın Supra'sıyla. Bakalım nasıl olacak. Ya bir yandan video stoklamam lazım. Bir yandan böyle çıkacağız. Şey yapacağız. Bayağı işimiz var ya. Ama daha önce dedim bilmiyorum ama e, çünkü bundan önce bir deneme videosu daha çektim, tam hatırlamıyorum ama şöyle söyleyeyim, şey iyi gidiyor. Ne derler, videolar falan iyi gidiyor, her şey okey aslında. E, mesele sadece videoları artık izinli günlerde stoklayıp haftanın yedi günü, hatta e, şöyle söyleyeyim on dört gününe kadar uzatabilmek.
Ama on dört video çekmek de yedi saat sürüyor. Öyle bir şey var. Yani yedi saat oyun oynayacaksın sadece. E bunun sporu var, şey var, bilmiyorum. Yayını bir de ayarlamak lazım. Şimdi şöyle taktik şu abi. Gidiyorsun yayın yapıyorsun. Şey video çekiyorsun, tamam mı? Videoları çekip yükledikten sonra e, hemen yayın yapmaya başlıyorsun. Yayınları da yaptıktan sonra bakıyoruz keyfimize abi. Aman aman aman. Herhalde bu sefer gelemiyor aynen. Yavaşlayayım biraz. Tam ileride de barikat var zaten. <clears throat> Barikatı yaracağım direkt. Tamam. Yani sadece biri geliyor. Oğlum bak. Aman diyeyim başına iş alacağım. Üf. Mahvoldu lan araba. Oğlum daha kimse gelmiyor zaten ya. Hadır geliyor, bekle gelsin. E, onun haricinde bir sıkıntı yok zaten. Mesele stok yapabilmek yani. Stoğu yapmayı bilmek lazım. Çok özür diliyorum. Bir şeye bakacağım. Kusura bakmayın, normal telefona çok bakmıyorum biliyorsunuz. Ee, okey. Çok ufak bir bakacağım hemen. Tamamdır. Kusura bakmayın tekrardan. Oğlum o araba nasıl öyle dönebiliyor lan? Güzel. Öyle daha gelen yok. Kimse de gelemeyecek herhalde. on beş bin de yetmiyor ki. on beş bin keşke yetse. Neyse dur bakayım gelsin. Ben şeyi çok merak ediyorum ama gerçekten bu mesela yayıncılık olayı sürekli yayından dönüyorum. Çünkü yayını gerçekten merak ediyorum. Acaba böyle sürekli yayın yaparak yani bir yayın sonunda bizim elimize ne geçecek? E şimdi şey diyor olabilirsin işte ya beklentiyle yapma vesaire vesaire. Abi mesele beklenti değil. Ya mesele tabii ki de beklenti aslında. Pardon yanlış söyledim. Bir beklenti oluşturmak zorundayız. Ki ona göre ha- hareket ediyoruz. Hani maalesef sanırım en azından ben böyle düşünüyorum. Yanlış düşünüyor olabilirim. Günümüz çağı bunu gerektiriyor. Yani bir şeyi düşünmek zorundasın yani. Atıyorum e, mesela bir beklentinin olması lazım. Bir şeye göre şey yapacaksın yani.
Elindeki beklentiye göre hareket edeceğim. Güzel. Normalde istesem tek vuruşta direkt alırım bunu şeyi. Bir yeri deviririm. Peşimden gelmemesini sağlarım ancak peşimden gelebiliyor olması lazım. Tamam. Gene geldik bizim mekana. İki tur attık geldik abi. Ama sen de şey yapma yani. Bana kendini kovalattırma. Oğlum.
Cover unit heading up to the pursuit call. Be advised.
Allah'tan kendini kovalatma dedim var ya. Bu arada bizim Fiat Punto'ya modifiye hayali yandı ya. Bak gene oğlum. Yapma lan şunu. Kaybetme beni. Gel iki dakika. Hadi. Tamam gel. Bak. Oğlum kafayı yiyeceğim ha. Tamam gel. E, gene gidiyor. Git anasını satayım git. Siz söyleyin işte.
Cover units be advised. Suspect was last seen southbound near the Petersburg interchange.
Ee, dediğim gibi bir beklenti oluşması lazım zaten.
Containment to be set up a ten block radius.
Beklentilere göre şekillendiriyoruz olayı.
Stand by for update.
Ee, onun haricinde neyse gene tur atacağız, belli oldu. Yere, yere attım. Onun haricinde ee, başka ne söyleyebilirim? Bakalım şu anda dört takipçimiz var. Ekipte. Nasıl ilerleyeceğiz hiç bilmiyorum. <clears throat> Onu da zaman gösterecek artık. Çak git. Çaktı alacağım şimdi. Oo, çok kötü çarpacağım ben de. Sana duramadım da.
Units in the area be advised. The code six suspect.
Gel sen de. Güzel, ona da dokundurduk. Yani şu Victor'la bir yarışı ayarlayabilsem rahatlayacağım mı? Hadi bakalım. Herhalde oraya kadar. Bende elli bin bounty vardı sanırsam. İnşallah yetmiş beş bin falan vardır ya. Bu elemanlarla çünkü denk gelme olayı benim şu an canımı çok sıkıyor. Bu oyunda benim bildiğim iki üç tane güzel araba var. So, e, Sony'nin Volkswagen'i, şeyin Ming'in Gallardo'su, bir de bir tane Porsche vardı. O Porsche da çok iyiydi. Ben gideyim de biraz daha bounty kasayım. Gel.
Video kaç dakika oldu lan, ben konuşuyorum ama ha. <clears throat> Hı. Ay arkadaşlar vallahi. Böyle yoğun bir çalışma gününün ardından gelip video çekmek o kadar şey oluyor ki mesela yoruyor ki anlatamam. Mesela şey oluyor hep böyle, ulan eve gideceğim yirmi otuz tane şey on tane video çekeceğim diye kolpa sıkıyorum, güne başlıyorum. Tamam mı? <laughs> Günün sonuna geliyoruz. Abi bir tane çekersen o gün başıma koyuyorum. Çünkü mesela geliyorsun ya abi, tuvalete oturuyorsun misal. Orada böyle her şey o kadar zulüm olmaya başlıyor ki hiçbir şey yapasın gelmiyor. Ki işten eve mesela hemen gidiyorum. Şey yapıyorum, hazırlıkları yapıyorum falan.
Units on the pursuit.
Oturup oyun çekmek kalmış.
For your information, vehicle was last seen northbound, going past the park.
Şu anda da mesela hani sorsam şöyle çekerim böyle çekerim diyorum ama
Supervisor requesting you set up a quadrant A S A P. Units remain on code six status till further notice.
yok yani şu an çıkabilecek maksimum performans bu kadar. Sabah işte tak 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 video atacağız sürekli.
Dispatch Bravo two seven, closing in from the northwest to the code six. Um, acknowledge static quadrant request.
Bu ne, speed trap mi? Sıçtık zaten. İnşallah telefon gelir. Geldi.
All right, Vic's up. He's the meathead I was telling you about. Razor's knock-around guy. He's calling you out. Run him off the blacklist. That should send a message to Razor and his crew. I'll watch your back till you get this done.
Rahatta. Ay konuşamam lan, detone oldum. Rahatta kal. Gel. Ama dur, öyle değil. Öyle gelme. Önce bir safe house'a gideceğiz. Save atacağız. Senin arabaya çökmem lazım çünkü. Gel. Güzel. İki tane sprinti var. Hallederiz. Bakayım nasıl gelecek. Bu ne lan? Kumpas mı kurdu bu biz acaba? Donat almaya gittiler. Bu yarış olaylı başlayacak herhalde. Supra ile geliyor bir de. Oha oha, gelişe bak. Elemanın gelişe bak. Aha, ben de perfect match yaptım. Şarkı güzel. Bak bak, nitro basıyor bir de, elemana bak. Oğlum ben seni tokatlayacağım ki. Bu oyunda benim bildiğim Supra'nın o kadar esprisi yok bu arada gerçek hayattaki gibi. Gerçek hayatta o araç çünkü daha güçlü. Map my hood.
Aa, nitrom bitti lan, dönemedim ama. Lan kalk. Aa, benim Mitsubishi patladı. Hadi bakalım. Şu an benden hızlı gidiyor. Neyse, arkasından son sürat basacağız artık. Hata yaptığı gibi de ben basacağım üstüne. Hadi bakalım. Güzel, o bayağı batırdı. O bu saatten sonra toparlayamayacak diyeceğim. Ben de sıçtım. Herif toparlı. Herifin batırdığı anda ben de batırdım. Oğlum o arabayı alacağım senden. Hı. Ma Mahır. Yalnız geliyor. İyi de geliyor. Bakalım ne olacak. Şu an farkımız çok değil. iki yüz metre bile fark yok aramızda. Hatta benim araba biraz daha kötü sıçtı az önce. Güzel güzel. Sıkıntı yok, devam. Abi yola çıktık zaten ya. Şimdi iki yüz... Ha, güzel, şimdi farkı açtı biraz. Benim araba bu yarışta beni çok hayal kırıklığına uğrattı. Ben daha iyi bir performans bekliyordum. Hadi bakalım. Ma, mahır. Aman aman aman, işte onu yapmayacak. İşte onu yapmayacak. Yarışın yüzde yetmiş beşinde o inanılmaz bir acemilik. Ya geliyor. Ne güzel farkı açmıştım, gidecektim yani. Oğlum geldi herif geldi. Bas artık şuna. Hiç gerek yoktu bu kadar tansiyona. Yemin olsun ki hiç gerek yoktu yani. Bayağı geliyor da. Ki yaklaşıyor da ama. Tamam. Ne olur çarp lan. Ulan çarpmadı da. Oğlum geçiyor. Lan nitro kaldı. <laughs> Bir karış mesafe var arada var ya. Hadi bakalım. İkinci yarış. Ya gene aynı animasyon. And it sets go up. Aha. Geçmiş olsun. Yok abi, kalkamadım bile.
Biraz farkı kapatmak için basacağım abi. Ama burada keşke basmasaydım nitroyu, hiç gerek yok. Bak bak bak. O da döndü çünkü. Neyse, nitro yardımıyla toparlayamadım. Çok kötü başladık yarışa. Neyse dur, toparlarız. At hemen dörde. Tamam. Bas abi. At dörde. At dörde. At beşe. Çarp lan. Çarpmadı da. Devam. Burası da sıkıntı. Çok güzel. Efsane dönüşler atarak farkı neredeyse yükselttim. Sıfıra indirdim diyecektim yanlışlıkla. Okey, bas abi. Bas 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 bas. Hop aman geç bakalım. Bas oğlum bas. Bas abi, bas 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 bas. Bas oğlum, ayağını korkak alıştırma, bas. Bas yoksa bize basacak bu herif. Oğlum gene kalkamıyor bak. Yapma bana bunu. O kadar para verdik Mitsubishi. Mitsubishi Materials. Aha şuradan bas lan. Hadi. beşe çıktım lan. Burada biraz sıçtım. Lan yapma. Amına koyayım. <laughs> Hayır. Hayır ya. Hayır ya. İlk defa küfür ettim yanlışlıkla videoda ya. Videoda küfür ettim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah aşkına. İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. Hadi bakayım, biraz yavaşladı. Hiç sıkıntı yok. Devam. Devam abi, devam. E tabii ki de daha iyisi yapılabilirdi de çok takılmamak lazım. Tamam. Devam. Çok güzel. İşte bu be. Bas abi bas. Bas.
Devam. Bas. At hemen dörde. Devam. Tamam. Devam abi. Devam, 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 devam. Sky gonna light up. <clears throat> Herif, herif geliyor. Bu nasıl geçti? Ulan uzun zamandır da, kusura bakmayın bu arada küfür ettim, özür dilerim ama uzun zamandır da videolarda küfür etmiyordum ha. Tuhaf hissettim lan kendimi bir an. Nice. Çok kayıyorsun, çok kayıyorsun, çok göt atıyor arabaya. Bas abi. Ya bu şey daha hızlı gitmiyor mu? W'yi kıracağım şimdi, yemin ediyorum. Bas lan. Ah siktir, öyle bir dönüş mü var amına koyayım. <laughs> Pardon. Önce ben geçtim. Önce. <laughs> Arabayı alamazsak yalnız görürüm ben seni. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bir üç abi. Galiba bu sefer olmadı. Bu sefer olmadı. Olmadı, olmadı. Yapılacak bir şey yok abi. Ee, hemen yarışı tekrar açıp geliyorum. Yani. Bekleyin abi. Ya da bir sonraki videoda yapalım. Sıkıntı değil. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kusura bakmayın iki kez küfür ettim ama yapılacak bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.